Bir Eylül akşamında sararan yapraklar ağacından ayrılırken sen geldin dünyama aniden. Bir hazan mevsiminde cenneti yaşattın bana. İşte o günden beri nefes almadan sevdim seni. Ne olurdu biraz daha kalsaydın. Artık her şeyi oluruna bıraktım. Yanımda olmasan da aynı şehirde kalsan da olur. Yeter ki bileyim bu caddelerde dolaştığını, suni teneffüs saatlerinde o kokunu. Gelişin Eylül, gidişin kış. Aynaya bakıyorum, saçlarımda aklar çoğalmış. Şehrin sokakları her zamankinden yalnız. Acılarım tarifsiz, ateşli humma. Aşkını kimileri mezara gömmüş, bense kalbime. Evet, yine hazan mevsimi geliyor. Yine hüzün. Ve dalıp mavilere kayboluyorum. Ve dalıp mavilere kayboluyorum.